Evet arkadaşlar, bugün D G S Plus yapıyoruz. Burayı bitirmişiz, burada kalmışız. D harfi çok kolay.
D G S Plus'ın ne özelliği var? Ne gibi bir kitap bu?
Zeka güçten.
Ha, dikkati ve zekayı mı güçlendiriyor? Hı?
Sorular sorma bana.
Annene böyle mi cevap vereceksin?
Ya sormanı istemiyorum.
Tamam. Bu ne harfi?
D tabi.
Osman Abalı'nın dikkat güçlendirme seti. Bu da Kerem'in odası. Bunlar da Kerem'in legoları. Gizli tekerlekler. Ne diyor soruda tatlım?
bir ile sekiz.
Bakabilir miyim?
bir ile sekiz.
Hangisi aynı mı diyor?
bir ile sekiz aynı.
Aşağıdaki arabaya takılması gerekenlerden ee, aynısı olan dört tekerleği işaretleyin diyor Kerem. Dört tanesi aynıymış tatlım. Hangisi aynı? Dört tanesi aynıymış. Evet. Bir, yedi aynı. Başka hangisi aynı?
sekiz.
Sekiz aynı. Bir tane daha kaldı. Başka hangisi aynı?
üç tane var. Bu.
Hmm. Aynı mı o? İyi bak, ortası siyah onun.
Bu kadar var.
Buldun mu?
Tamam.
Evet, dört taneyi bulduk.
Hayır. Bak bir, iki, üç.
Dört arkada.
üç tane bir, iki.
Kaç dakika çekmen gerekiyor Keremcim bunu? İki dakika mı?
Ha, olmaz iki dakika hadi.
Fazla. Tamam. Kerem buldu. Ne yapıyorsun Kerem? Sana dört taneyi bul dedi. Ne yapıyorsun şu an? Aynılarını bul demiyor sana. Dört taneyi bul diyor. O kadar anneciğim.
Ne hadi.
Tamam, bitti. Çeviriyoruz. Aa, yapışkanını.
Silsene.
Yapışkanını almadın.
Silsene silsene.
Sil annem, elimde benim telefon. Her sayfayı bitirdiğimizde
Ya telefon değil ya. Her şeyde telefon diyor bu ya.
kamera. Tamam. Tamam. Yapışkanını alabilirsin istersen Kerem.
Alayım bir.
Evet, bakalım ne yapıyoruz? Ay, yapmışsın. Ay, bir tane kalmış zaten. Yapbozumuz tamamlanıyor. Evet, son bir yapışkanımız kalmış. Evet. Yapbozumuz tamamlanıyor.
Geçtin anneciğim. Geçtin, geçtin, geçtin. Geçtin tatlım.
Burada mı?
Geçtin anneciğim. E bunları yapmamışsın. Yapıştır onu sen. Hı. Evet, böyle her bir şeyden sonra yapbozumuz bitiyor. Ama Kerem şu sayfaları yapmamış. Şimdi bunları yapsın. Hadi bakalım. Göz takibi. Ne diyor? Ne diyor soruyu önce bir oku.
Sen oku ya, sen oku. Sen oku işte, ben göstereceğim.
Elmaları küçükten büyüğe doğru gözünüzle takip edin. Aynı şeyi üç kez tekrar edin. Elmaların sıralanmış şekli en altta bulunmaktadır. Gözünüzle takip edin diyor. Hangisi sence tatlım?
En küçük bu.
En küçükten en büyüğe doğru gidiyoruz. Aşağıdaki şekillerden hangisi ona benziyor oğlum?
Bu.
Hangisi benziyor ona?
Bu.
İyi bak.
Bu. Bu mu?
Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Hi, sadece öbürlerini de yapman lazım. Bir taneyle olmuyor. Öbürünü de yap.
Bu. Yani iki diyorum. Üç.
Doğru. İlk seferde bulamadın ama. Dikkatli ol.
Bu. Oku. Yönler aynı yöne dönmüş şekilleri eşleştir.
Aynı yöne, aynı yöne dönmüş şekilleri eşleştirin. Aynı aynı olanları diyor. Evet. Doğru. Doğru.
Tamam, bitti.
Aferin. Yapbozumuz tamamlandı. Evet.